Selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti diyeceğiz. Bakalım ne gibi açıklamalar gelecek aklınızdaki kişiden. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz ki tüm açılımlarımı bu niyet ve enerjilerle yapıyorum. Kanalıma yeni gelen, beni ilk kez gören arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Umarım sizler için de faydalı bir açılım olur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı da lütfen unutmayalım. İnşallah tüm videolarım sizlere şifa olsun arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle güzel bir olumlamayla başlayalım mı arkadaşlar? Şöyle motivasyonumuz, enerjimiz yükselsin. İyiliği davet et olumlamasıyla başlamak istiyorum. O da şöyle: hayatımda güzel olan her şeye yer açıyorum. İyi insanları ve iyi sözleri çağırıyorum. Mucize haberleri hayatıma hızla çekiyorum ve yaşıyorum. Huzurla hayatımı iyiliğe dönüştürüyorum. Bu şahane hayat için teşekkür ediyorum. Evet. Bu olumlamanın istediğiniz herhangi bir bölümünü yorumlara yazabilirsiniz ve bu şekilde kodlayıp hayatımızı hızlı bir şekilde çekmiş oluruz arkadaşlar. Peki, aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Buna bir bakalım. İki ayrı desteden alacağız yine. Bakalım ne söylemek istiyor. İkişer tane alacağım. Bunları açtım niyeyse. Onlar kapalıydı, bunları açtım. Peki. Buradan başlayalım. İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı dedi. Burada kalben bir yakınlık ve sıcaklık hissiyatından bahsediyor arkadaşlar. Daha tanışmadan, belki karşılaşmadan. Sana olan özlemim hiç dinmiyor. Bu beni sürekli şaşırtıyor. Bir özlem duygusundan bahsediyor. Aramak istiyorum ama korkularım var. Ve bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek dedi. Yani gerçek anlamda istediği kişi olduğunuzu söylüyor aslında burada, değil mi arkadaşlar? Peki güncel durumuna bir bakalım aklınızdaki insanın şu an güncelinde neler var? Bunu anlamaya çalışalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi şu anda kendi güncelinde neler var? Hadi biraz kendini bize anlatsana. Biraz kendini bize anlat bakalım. Şifacı kartıyla açılışı yaptık. Kendimi iyileştirmeye çalışıyorum. İyileşme dönemindeyim. Kötü günlerin sonu geldi diyor. Bir bakalım.
Evet, gerçekten de bu enerjilerde arkadaşlar bir iyileşme döneminde aklınızdaki kişi. Artık onun ne yaşadığını siz biliyorsunuz. Ya da belki anlattığı kadarıyla biliyorsunuz. Ama burada bir ruhsal şifalanma var. Burada kalpteki yaraların şifa bulması var. Yani geçmişte yaşadığı bir ilişkinin travmasını atlatıyor olabilir. Geçmişte yaşadığı bir olayın, ailevi işle ilgili bir konunun düzene girmesi olabilir. Ama ne olursa olsun burada bir şifalanma var arkadaşlar. Kesinlikle bu kişide bir düzelme var. Kalpteki yaralara şifa bulduğu bir dönem. Ve tabii ki çaresiz kalınan durumlarla ilgili de bir takım çözümler bulmuş gibi gözüküyor. Ve özellikle de arkadaşlar bu kişi şu anda kendi sevinç ve mutluluğunu paylaşmak için bir yer arıyor desek yeridir. Yani insanlara kendini anlatmak, insanlarla kutlama yapmak, içindeki o coşkuyu onlara aktarmak. Yani kısacası keyifli bir dönem istiyorum. Çünkü kendimi iyileştirmek ve şifalanmak için çok zor dönemlerden geçtim. İlk defa bir şeylere olan inancım had safhada ve ben artık çaresizliğin olmadığını düşünüyorum diyor. Bakın bu çok güzel bir durum. Yani demek ki kişi çözüm bulma noktasına gelmiş. Karamsarlığını üzerinden atmış gibi gözüküyor. Çünkü bu kişinin bazı kayıpları da olmuş arkadaşlar. Bazı engelleri de olmuş. O yüzden şu anda bu kişi biraz bunları da telafi etmeye çalıştığını, belki de bu kayıpların hayatından gitmesi gereken insanlar olduğunu düşünüyor. Belki bu kayıpların da ona iyi geldiğini, bir takım dersler çıkardığını düşünüyor ve bir takım engellerin de tabii ki aynı şekilde ondaki bazı farkındalıkları tetiklediğini ve açığa çıkardığını söylüyor arkadaşlar. Ve bu kişi özellikle bu kişiyle mesela siz evli olabilirsiniz. Evle ilgili bir takım sorunlardan kaçan ya da işte bazı entrikalarla, bazı yalanlarla sizi oyalayan, aile düzenini tehdit eden durumlara getiren biri ise kesinlikle bunu telafi etmek istiyor. Bir kısmınız için şöyle bir yorum yapacağım. Eğer bu kişiyle siz evlenmek istiyordunuz ama evlenemediniz. Yani evlilikten kaçan biri ise, ikili ilişkiden kaçan biri ise burada da bu konuda arkadaşlar yaptığı oyunun, entrikanın düzelmesiyle ilgili bir durum var. Yani burada bir telafi durumu var. Kesinlikle diyor ben onları kırdım. Siz olabilirsiniz dediğim gibi, kendi ailesi olabilir, aileyle alakalı durumlar, düzenlerle ilgili olabilir. Onların kalbini kırdım, kesinlikle onarmam gerekiyor. Kesinlikle o yuva sıcaklığını vermem gerekiyor onlara dediği bir durum var. Çünkü belli ki bazı oyunlar, entrikalar dönmüş.
Ve bu kişi arkadaşlar bir dönüşüm ve yenilenme döneminde olduğunu söylüyor. Zaten ilk kartımız şifacı kartıydı. Buradaki kartımızda da yine bir olgunlaşma vardır. Ruhsal anlamda büyüme vardır. Artık eskisi gibi çocuksu hareketler içinde değilim. Büyüdüm, olgunlaştım, daha da olgunlaşmaya devam ediyorum. Ve kendimi hazır hissediyorum diyor arkadaşlar. Bu kişi kendini bir ilişkiye hazır hissediyor olabilir. Bu kişi kendini farklı bir konuda geliştirmeye hazır hissediyor olabilir. Bu kişi taşınmak, yeni düzen kurmak, hayatını sil baştan değiştirmek. Bunlara kendini hazır hissediyor olabilir. Çünkü burada bir dönüşüm ve yenilenme var. Ve aynı zamanda da bir hafifleme enerjisi var. Bakın kelebek gibi hafifim diyor. Yani tüy gibi hafifim. O kadar hafifim ki her türlü yükümü attım ya da atmak üzereyim. Üzdüğüm insanlardan telafi isteyeceğim. Üzdüğüm insanların kalbini onaracağım. En başta da kendi yaralı ruhumu onaracağım ve onarmaya devam ediyorum. Artık bir şeylerin tadına varacağım. Ben de sevinç ve mutluluk yaşayacağım. Keyifli bir dönem istiyorum diyor hayatımda. Drama istemiyorum, acı üzüntü istemiyorum diyor arkadaşlar. Ve günlük enerjilerde, güncel enerjilerde arkadaşlar bu kişi daha çok dinlenmeye ve duaya yönelmiş. Manevi inancı yükselişte ki zaten ruhsal uyanış ve anlam arayışı söz konusu bu insanın hayatında ve kendini de şifalandırmak istediği için, kalbini şifalandırmak istediği için duaya çok fazla yönelmiş, bunu söyleyeyim. Ancak yine de bu insanın tabii ki sıkışıp kaldığı durumları da yok mu? Kesinlikle var. Özellikle bu insan çoğu kez aklı ile mantığı arasında kalan biri. Yani kalp mi, beyin mi? Kalp mi, akıl mı? Dolayısıyla akıl ve kalpteki tuzak, tutsaklık bu kişiyi aslında mahkum ediyor çoğu zaman arkadaşlar. Mantık çalıştırması gereken yerde duyguların esiri oluyor. Duygu çalıştırması gereken, belki empati kurması gereken, romantik olması gereken yerde tam tersi katı ve sert bir mantık uyguluyor olabilir. Yani bu kişide bu ikisi arasında bir tezatlık var. Yani neyi nerede çok fazla kullanacağını bilemiyor. Belki yanlış yerde kullanıyor mantığını ve kalbini. İşte bu da onda bir sıkıntıya yol açıyor gibi. Etrafındaki insanlardan kıskançlık gördüğünü söylüyor. Güvendiği insanlar aslında hiç de istediği gibi çıkmamış. Özellikle bir kıskançlık ve rekabet ortamı var. İşle ilgili olabilir ya da farklı konularla ilgili. Ve bilinç altında çok yoğun korkuları var bu kişinin arkadaşlar. Aslında uykusuz geceleri, endişeleri, belirsiz kalan durumların onda yarattığı bir kaygı söz konusu. Yani kesinlikle bilinç altında korkuları çok fazla olan bir insan. Bu da onun bir karmaşa içinde kalmasına, çıkmazlar içinde kalmasına, yol arayıp bulamamasına sebep oluyor. Ama yine de kendine çok güveniyor. Diyor ki yani evet yanıp kül oldum belki. Belki bir karmaşa içindeyim. Belki akıl ve kalp arasında kaldım. Ama ben biliyorum ki buradan da çıkacağım. Biliyorum ki talihli zamanlar gelecek ve her dileğim gerçek olacak diyor. Yani bu anlamda kendine inancı da çok fazla ki Zümrüt Anka kartında biliyorsunuz yanıp küllerinden tekrar doğmak vardır. Belli ki bu kişi kalp anlamında küle dönmüş, Yıkılmış, belki aldatıldı, belki yarı yolda bırakıldı. Ama ne diyor? Kalbimi şifalandıracağım, tekrar ayağa kalkacağım ve tekrar belki de güvenli bir bağlantı içinde olacağım diyor. Dediğim gibi bunları aşmaya çalışıyor. Yoksa çok yoğun korkuları var aslında bilinçaltında. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişi gelecek bir haberi bekliyor. Burada bir mahkeme sonucu bekleme olabilir. Burada resmi bir kurumdan gelecek bir haber olabilir. Bir kısmı için bir yüzleşme ve hesaplaşma ya da gerçeklerin konuşulduğu bir sohbet durumu olabilir. Ve burada kendi gücünü ve iradesini ortaya koymak istiyor. Yani geri adım atmadan güçlü bir şekilde, sağlam bir şekilde durmak istiyor. Yüzleşme ise ben o yüzleşmeyi yapacağım. Bilinmeyen şeyler varsa bilinmeyenleri açığa çıkartacağım ama ne olursa olsun otoritemden, irademden ve gücümden ödün vermeyeceğim diyor. Ve bu kişi anlık enerjilerde arkadaşlar bir aile düzenine, bir sağlam ilişkiye çok ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ki burada alyans kartını verdi. Bu alyans kartı bize kişinin ilişkisini üst bir mertebeye taşımasını istediğini ifade eder. Yani bu kişi aslında bir insanla evlenmek, hayatını buna göre şekillendirmek istiyor. Zaten evliyiz diyorsanız evlilikle ilgili konuların gündem olması vardır. İşte taşınmak gibi, aile düzeni gibi. Ya da aranızda heyecan ve tutku kaybolduysa bunların tekrar hareketlendirilmesi gibi. Ya da hiç evlenmedik diyorsanız kişi sizinle olan diyaloğunu bir bağlılık seviyesine taşımak istiyor arkadaşlar. Adı konmayan ilişki ise mesela adı konması, uzun vadeye yayılan bir ilişki olması, nişanlılık, evlilik gibi durumlar. Ve bunun dışında da taşınmakla ilgili gündemi de var arkadaşlar. Kişi bir yer değiştirme niyeti içerisinde. Bir kısmı ailesinin olduğu yere taşınabilir. Bir kısmı da sizin bulunduğunuz yere gelip orada sizinle aile olmak ya da aynı çatı altında yaşama gibi niyetlere gelmiş gibi gözüküyor ve gerçekten de çok tutkulu bir insan. Anlık enerjilerde cinsel çekimi yüksek bir ilişki biçimi istiyor. Ve size karşı da hem tutkusu hem aşkı aynı anda var arkadaşlar. Her iki duyguyu da yoğunluğuna yaşadığını söylüyor ya da yaşamak istediğini dile getiriyor. Evet, güncelinde bunlar vardı aklınızdaki insanın. Peki, şimdi bir bakalım acaba bu gece sizinle ilgili neler düşünmüş, neler hissetmiş. Şuradan alalım.
Sizinle ilgili bu gece ne düşündü, ne hissetti? Aranızdaki ilişkinin kalıcı bir ilişki olduğunu düşünmüş arkadaşlar. Ya da şöyle de söylüyor olabilir. Yıllara meydan okuyan bir ilişki. Ya da ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım, birbirimizden vazgeçemediğimiz, birbirimizden asla geri adım atamadığımız bir ilişki. Bakın bunu da söylüyor olabilir. Ama bu insanda belli ki kalıcı etkiler yaratmışsınız. Bu kişi sizin onun hayatında daimi bir insan olduğunuzu, hatta o insanın hayatına yön verebilecek bir insan olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Bunun dışında bu kişi aslında şu anda sizinle olan ilişkisinde nelerin yapılması gerektiği konusunda biraz da kafa karışıklığı yaşıyor. Yani diyor ki hayatımda evet kalıcı olmasını istiyorum ve daimi olduğunu düşünüyorum. Benim için gelip geçici bir insan değil. Fakat yapabileceklerim konusunda şüphelerim var. Yani ya da ne yapmam gerektiğini bilmiyorum da diyor olabilir. Bakın ya elinden bir şey gelmiyor. Şu an sizin ihtiyaçlarınızı karşılama anlamında, maddi ve manevi duygusal ihtiyaçlar anlamında. Ya da arkadaşlar nereden başlayacağımı bilemiyorum diyor olabilir. Ya da elinden bir şey gelmiyor olabilir dediğim gibi. Biraz bu konuda bir üzüntüsü var. Yani belki ayrı yerlerde oturuyorsunuz, şu an yanınızda olamadığı için üzülüyor ve bu onu bir takım şüphelere yönlendiriyor. İşte belki hani hayatında biri mi var ya da işte ben onun yanında değilsem, ona yetemiyorsam hani ne olur, benden vaz mı geçer şeklinde. Ama ne olursa olsun da burada bir üzüntü var arkadaşlar. Çünkü bu kişi aslında olması gerektiği gibi bir ilişkiyi sizinle yaşayamadığını düşünüyor. Bakın buradaki en önemli mevzu bu aslında. Kişiye üzüntü veren, acı çekmesine sebep olan aslında istediği durum sizinle çok daha farklı. Belki çok daha farklı paylaşımlar içinde olduğunuz, bir takım durumlarda birbirinize destek olduğunuz, çok yakın temas halinde olduğunuz bir ilişki. Ama bu istenilen durumun olmamasından kaynaklı kişide kesinlikle bir tedirginlik var. Kesinlikle bir üzüntü var ve bazen de hem kendi içinde bir şüphe var. Acaba bu bizi nereye götürür? Acaba ne yapmalıyım? Üzerime düşen sorumluluklar neler? Bazen de acaba hani bu uzaklık ya da benim üstüme düşenleri yapamamam acaba onun hayatına başkasının girmesine sebep olur mu? Acaba onu kaptırır mıyım? Acaba gider mi şeklinde de bir kuruntu ve vehim hali içine gelmesine sebep oluyor gibi arkadaşlar. Ve bunlar dışında bu kişi uzun süredir sizinle ilgili affedemediği konular varsa ya da sizinle ilgili bir türlü adım atamadığı konular varsa bunlarla ilgili bir eylemselliğe geçme niyeti içinde. Çünkü aradaki bağı çok masum buluyor arkadaşlar. Yani evet birbirimize pek çok şey yaşattık. Sadece ben değil, o da bana çok şey yaşattı. O da beni üzdü. Ben de onu üzdüm. Evet, karşılıklı bir etkileşimdi bu. Ama ne olursa olsun kesinlikle ona karşı kötü niyet beslemiyorum diyor. Yani burada size karşı bu kişinin olumlu bir bakış açısı var.
Burada bir çocuk masumiyeti var. Burada yeni başlamak isteyen bir enerji var. Ve hatta eğer aranızda çocuklardan kaynaklanan bir takım mevzular varsa, askıda kalan durumlar, adım atılmayan durumlar ya da kabul görmeyen noktalar varsa bunların da aslında düzelmesini istediğini söylüyor ve burada bir affetme enerjisi de var arkadaşlar. Yani birbirimizi affedelim ya da ben seni affedeceğim diyor olabilir ya da affettim, kabul ediyorum her halinle olduğu gibi kabul ediyorum ve tıkanan bu süreci hızlandırmak istiyorum. Tıkanan bu süreci ya da bu küslüğü, uzayan bu küslüğü ortadan kaldırmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki artık sana karşı hiçbir kötü niyetim yok. Her ikimiz de hatalıydık diyen, bu şekilde bir farkındalığa gelen bir insan söz konusu. Ve bu kişi bir başlatma enerjisinde arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Zaten biraz evvel söylemiştik. Yani askıda kalan mevzular, durumlar, durdurulan, bilerek fren yapılan durumlarla ilgili bir hareket enerjisi var. Burada aile olma gündeme gelebilir. Bu anlamda birlikte girişeceğiniz işler ve zenginlik kazanacağınız, mal mülk edineceğiniz durumlar devreye girebilir. Bir takım projelerle ilgili birbirinize akıl verme, fikir alıp verme, katkı sağlama durumları olabilir. Ve bunun dışında bir kısmınız için de ailevi konularla ilgili konuşma olabilir. İşte aile olalım, birlikte olalım, birlikte aynı çatı altında olalım. Bu tarz istekleri var gibi kişinin, bunları size söyleyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir kısmı için aile, bir kısmı için para, iş ve fikir alışverişi konularında bir başlatma ve bir tetikleme söz konusu. Çünkü bu başlatmanın, bu adımın sizi, her ikinizi de çok zengin, çok besleyen bir konuma getireceğini düşünüyor. Hem duygusal anlamda hem mental anlamda bir arada olursak çok güçlü oluruz, çok zengin oluruz. Her şeye sahip olabiliriz. Aslında tüm güzellikler bizi bulabilir ve biz bu ilişkinin tadına ve keyfine daha fazla varırız dediği bir durumu oluyor arkadaşlar. Ve bu kişi bakın barış kartını verdi, affetme kartını verdi. Kesinlikle sizinle ilgili bir barış ve affetme enerjisi içinde. Tabii aynı şeyi sizden de bekliyor. Ve en önemli beklediği şey de şu arkadaşlar. Dengeye gelmek. Bu ruhsal denge anlamında, bu fiziksel denge, bu duygusal denge. Yani nereden bakarsanız bakın bu kişi sizinle her anlamda uyumu yaşadığı bir ilişki istiyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki yargılamayalım. Birbirimizi hiçbir şekilde yargılamayalım. Evet, belki birbirimizden farklıyız. Belki birbirimize uyuşmadığımız ya da uyuşamadığımız noktalar var. Ama bunları ötelemeden, bunların farkına vararak, birbirimize yargılamadan ve olduğumuz gibi kabul ederek ilişkiye devam edelim. Barış olursa barış sonrasında bunu uygulamamız gerekiyor ki bu barış amacına ulaşsın. Bu affetme Amacına ulaşsın diyor arkadaşlar. Dolayısıyla ön yargılı yaklaşan bir insansa size karşı bakış açısını değiştirmiş, daha sevecen, kin gütmeden, daha masum enerjilerle ve olumlu bir enerjiyle size bakıyor. Ve burada arkadaşlar bu kartımız aslında bir ruh eşi bağlantısını da veriyor. Yani her iki ruhun bir birleşmesi var burada. Bunu hatırlatıyor bana. Ve bu kişi aranızdaki enerjinin gerçekten ruhsal bir enerji olduğunu, ruhsal bir deneyime dayandığını, birbirini tamamlayan iki ruhun birbirini bulduğunu söylüyor. Ve gerçekten de diyor seninle deneyimlediğim her şey benim için çok kıymetli. Ve yaşadığımız her şey bizim için aslında bir sınavdı. Sınandık ama bu sınavın sonunda biz kazandık diyor. Neden? Çünkü birbirimizi bulduk. Neden? Çünkü birbirimize uyumlandık. Neden? Çünkü birbirimizi artık olduğumuz gibi kabul etmeyi ve dengeye gelmeyi öğrendik. Ve geldiğimiz bu noktada aramızda ruhsal denge, duygusal denge, fiziksel anlamda denge, yani her anlamda bir denge yakaladık ya da ben yakalayacağımızı düşünüyorum diyor. Kişi tamamıyla böyle olumlu enerjilerde arkadaşlar. Ve aradaki ilişkinin gerçekten de kalıcı bir ilişki olduğunu düşünüyor. Sen benim için gel geç bir ilişki değilsin. Evet, yanlışlarımız oldu birbirimize, hatalarımız oldu. Kimi yerde yalanlarımız oldu. Belki kimi yerde ben başka insanların peşine düştüm diyor. Yani çünkü burada günaha çağıran, günaha giden bir şeyler de olmuş arkadaşlar. Bu yalan olabilir, aldatma olabilir. Bu belki ikiniz arasında toplum normlarına uymayan bir ilişki olabilir. Ailenin kabul etmediği bir şey olabilir. Belli ki bir takım ahlaki değerler de burada var. Ama tüm bunlara rağmen ben diyor aramızdaki ilişkinin kalıcı olmasını istiyorum. Başkalarının ne dediği umurumda değil. Biz kendi içimizde bir şeyleri dengelediğimiz takdirde ve birbirimizi yargılamadığımız takdirde bizim için her şey çok iyiye gidebilir ve biz seninle her anlamda zenginliğe ulaşabiliriz diyor. Burada lüks bir yaşama ulaşma vardır. Burada maddiyatını geliştirme, işini kurma vardır. Burada mental anlamda çiçek açma, duygusal anlamda çiçek açma vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi artık başkalarını düşünmeden, başkalarının fikirleriyle hareket etmeden biz birbirimize yeteriz. Zaten hani biz anlaştıktan sonra onların da çok fazla bir şey söylemeye hakkı yok şeklinde bir kafaya gelmiş diyebilirim. Çünkü belli ki sizinle eriyor arkadaşlar. Bakın burada erime kartı. Aslında burada da ruhsal bir bütünlük vardır. Her iki insanın tek bir vücut olması vardır. Yani burada sizi birbirinize bağlayan öğeler de vardır. Dolayısıyla hani güzel bir uyumlanmadan, güzel bir birleşmeden bahsediyor. Ancak söylediği şeylerden biri bu. Birbirimizi lütfen yanıltmayalım. Birbirimize yalan söyleyerek, birbirimize olmadığımız gibi davranarak ya da bir şeyleri Engelleyerek yaşamayalım. Birbirimizi yanıltmayalım diyor. Kişinin aslında söylemek istediği şeylerden biri de bu. Yani hakikat neyse onu birbirimize söyleyelim. Olanı olduğu gibi yansıtalım. O anda bir şey istiyorsak istediğimizi söyleyelim. İstemiyorsak gerçekten hani istemiyoruz, hayır şeklinde bunu belirtelim diyor. Hani burada yapmacık tavırlar bekleyen biri yok da arkadaşlar. Böyle samimi olmanızı bekleyen ve gerçekten de ben bir şeyleri istemiyorum ya da hayır diyebilen bir birey görmek isteyen bir insan var. Dolayısıyla birbirimizi yanıltmayalım, yanılmayalım. Bu ilişki bizim yanıldığımız bir ilişki olmasın. Çünkü arada güzel bir bağ var, güzel bir ruh birlikteliği var, güzel deneyimler var. Ve artık birbirini olduğu gibi kabul etme durumuna, safhasına geldik. Dolayısıyla bu saatten sonra yalana, yanılmaya tahammülüm yok. Senin de olmadığını biliyorum şeklinde düşünüyor aklınızdaki insan. Evet, umarım burada çıkan tüm olumlu durumlar en kısa sürede hayatınıza aksın arkadaşlar. Işık hızıyla hayatınıza gelsin diliyorum ve açılımın sonunda her zaman yaptığım gibi Rumi'den birkaç tane cümle seçmek istiyorum. Evet, 4 tane aldık. Bakalım ne gelecek. Kılıçların ası. Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol dedi. Buradaki pas bizim yüklerimiz arkadaşlar. Duygusal yüklerimiz olabilir, negatif enerjilerimiz olabilir. Bunlardan arınmamızın öneminden bahsediyor. Diğer kartımız bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır ve tüm faydalarıyla beni sevindirir diyor. Yani burada bir şeyleri kazanmak kadar o kazanılan şey bize geldiğinde onun hakkını vermek de önemli diyor arkadaşlar. Gerçekten öyle. Yani evet, süreç önemli ama süreç sonunda elde ettiğimiz o insan, gerçekten sahip olduğumuz o insan ya da sahip olduğumuz o varlık artık her neyse, bir para da olabilir bu veya farklı bir şey de olabilir. Güzel bir duygu da olabilir. Bunların da tadına varmak gerekiyor arkadaşlar. Süreç kadar sonuç da önemli diyor. Diğer bir kartımız kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin diyor. Evet, siz çok değerlisiniz arkadaşlar. Aslında eşiniz benzeriniz yok. Bunun farkında olun lütfen. Öz değere ve öz saygıya gelin. Ve asılmış adam acı merhamet içerdiği için bir hazinedir diyor. Çektiğiniz acılar, çektiğimiz acılar, bunlar hep bizim için güzel şeylere götüren bir vesile. Aslında birer hazineye ulaşmamızı sağlıyor. Birazcık bakış açımızı değiştirmekte fayda var arkadaşlar. Yani olumlu bir bakış açısında olmakta fayda var. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.